Hepinize merhaba arkadaşlar. Üzgünüm. Az önce konuşamadım. Neyse. Bugünkü videomuzun konusu. TV Man'ler ihanet etmedi. Hatırlarsanız Skibidi Toilet 70 Part 2'de şimdi orayı göstereceğim arkadaşlar. Hatırlarsanız burada bir kitap görmüştük ve bu kitabın üstünde TV Woman'ın kafası vardı. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bu TV Woman'ın kafası. Peki ya biz buradan ne çıkarmıştık? Yani çoğu YouTuber ne çıkarmıştı? TV Man'ler bize ihanet mi etti? Bunu mu çıkarmışlardı? Hayır. Arkadaşlar, şunu hatırlayın. TV Man'lerin ilk geldiği bölüme, yani 39. bölüme gidelim. Evet, 39. bölüme bakalım. Ne olmuştu? Bize Plunger kameraman. Buradaki POV kameraman büyük ihtimalle Plunger kameramandı. Ve bakın burada kim gelmişti? TV Man. TV Man'lerin ilk gelişi. Peki TV Man'lerin ne özelliği vardı? Bu özellikleri vardı. Renkli ışıklar çıkarabiliyorlardı. Ve şöyle bir şey var. Hatırlarsınız, RGB teorisi diye bir şey vardı. Peki ya şimdi nasıl bir şey var biliyor musunuz? Şu var. TV mor mor yani normal TV Man'in rengi, beyaz yani Large TV Man'in rengi, kırmızı yani Titan TV Man'in rengi, turuncu yani TV Woman'ın rengi. Peki şimdi diyeceksiniz ki Yusuf, buradan ne çıkardık ki biz şimdi diyebilirsiniz. Ama önce bir sakin olun arkadaşlar. Daha o konuya gelmedik. Pardon. Hatırlarsanız TV Man'lerin lensi vardı. Lensi değil, kameramanların daha doğrusu. Lan Dark Speakerman etkilenmemişti Titan TV Man'in şeyinden. Çünkü onun da rengi kırmızıydı. Neyse. Şimdi asıl konuya gelelim. Bu TV şeylerini kim çağırdı ve kim profesöre söyledi? Hatırlayın. Bu tuvalet. Evet, bu tuvalet. Yalnız bu arada bunun gelmesi neden bu kadar uzun sürdü inanın bilmiyorum. Yani o kadar çok da upgrade almamış yani. Sadece şurasına Titan TV Man'in kafasını koymuşlar. Adam çok upgrade bile almamış ya. Her neyse. Arkadaşlar. Ve bence bu Skibidi Toilet'tan şöyle konuşuyordu ya. 60. bölüme giderim. Ve 70 part 1'e giderim. İlk önce 60'a giderim. 60. bölüm.
Evet arkadaşlar, 60. bölüme geldik. Burada ne var? Hatırlayın. Burada Fake G Toilet bu tabi. Bakın, aslında o toilet bir şekilde konuşuyordu. Evet, burada konuşuyor bildiğiniz. Evet, burada şarkı söyleyerek konuşuyorlardı. Tam şarkı değil. Ama burada Fake G Toilet tam ölecekken profesör geliyordu. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada aslında toiletler konuşamıyordu. Bakın, burada profesör de konuşabiliyordu. Yani tam konuşamıyordu. Ve bakın, aslında o toiletler böyle konuşabiliyorken şimdi de 70 part 1'e bakın. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Burada DJ Toilet gelmişti ama o da maalesef öldü. Bu arada şu Holy Toilet teorisinden hala vazgeçmedim. O gelecek. Ve bakın, burada Astro Toilet geri geliyordu. Peki ya arkadaşlar. Şimdi bazılarımız şunu düşünebilir. Bu Astro Toilet başka bir Astro Toilet olabilir mi? Yani mesela bazı serilerde böyle kötülerin abisi veya kardeşi falan olur ya, onun gibi bir şey mi bu? Hayır arkadaşlar. O 60'taki G-Man'in kafasını tutan bu o tuvalet. Astro Toilet. He, ama diğer Astro Toiletlerde diye sorarsanız o da gelişme arıyor. Onun da gelişmesi bitmedi. Ama bence Skibidi Toilet'ler yani bunlar ihanet ettiyse Skibidi Toilet'ler, Skibidi Tuvalet de bunları güçlendirmiyor, upgrade yapmıyor. Kim upgrade yapıyor söyleyeyim mi? Onların lideri yapıyor. Aynen, lideri yapıyor arkadaşlar. Bakın burada rahat bir şekilde konuşabiliyordu Astro Toilet. Bakın, bakın, iyi dinleyin. Evet arkadaşlar, you are will die diyor. Bunun peki Türkçesi ne? Bu arada Astro Toilet aynı TV Man'ler gibi konuşabilmeye başlamış. Gerçekten. Şimdi ben Google'a gidiyorum arkadaşlar. Ve şuradan, neyse, bir dakika. Evet, şimdi yazarım arkadaşlar bunu. You are will die.
Bakın. Bakın. Diyormuş ki öleceksin. Yani Titan TV Man büyük ihtimalle ölecek. Veya Astro Toilet Titan TV Man'i korkutmak için böyle diyor, demiş de olabilir. Ama Titan TV Man korkmaz bence. Üçüncü Titan sonuçta. En son gelen Titan o. Yeni Titan gelir mi diye sorarsanız. Bu arada Yuukrp abimiz şöyle bir teori de yapmış. Bilgisayar adamların gelmesi çok yüksek diye. Bu olabilir. Bilgisayar adamlar gelebilir. Ama ben nedense daha çok saat adamların geleceğini düşünüyorum. Çünkü abi şunu bir düşünsenize. Saat adamların zamanı durdurma gücü var. Peki. Başka şeyin daha gücü vardı neydi? Heh, tamam dur. Bilgisayar adamlarında şöyle gücü olabilir. Ne bileyim böyle bir şeyin yerini falan gösterebilirler. Mesela biz G-Man'i arıyorsak G-Man'in yerini gösterebilirler. Ama G-Man'i arayacağımızı sanmıyorum. G-Man'in yerini biliyoruz zaten ama G-Man bu sefer nasıl upgrade alacak onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz işte. Neyse. Şimdi burada Titan TV Man Astro Toilet'i öldürememişti. Görmüş olduğunuz gibi. Astro Toilet artık çok güçlü. Peki. Burada Astro Toilet neden kaçtı? Neden kaçtı? Neden kaçtı diye sorarsanız bence kaçmadı. Başka Astro Toilet'lara haber vermeye geldi. Gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi bu Astro Toilet orayı da bırakalım. Ve biz asıl orayımıza gelelim. O oraya TV Man'den ihanet etmedi adlı oraya. Bu benim teorim arkadaşlar. Arkadaşlar, hani profesöre bir tuvalet haber vermişti dedim ya. Heh, işte o Hook tuvalet haber vermiş olabilir. Ve lensimizi çalmıştı ya, tuvaletlerde tabi teknolojiyi aldı. Ve bu şekilde şey oldu. Bakın bu teknolojiyi almışlardı bu bölümde. Ya reklam çıktı. Niye reklam çıkıyor anlamıyorum ki. Bakın bu bölümde Rush TV Man, pardon, Rush TV Man öldürememişti. Bakın çünkü gözlükleri var. Gördünüz mü? Gözlükleri var abi. Gözlükleri var. Gerçekten.
Gözlükleri var. Ama belki bu gözlüklü tuvaletler genelde ölmüyor ya. Belki şu gözlüklü tuvaletlerden biri veya o Skibidi hani Skibidi Hook'du onun ismi ama neyse biz şöyle diyelim. Hani o kolları olan tuvalet vardı ya. Ha işte o bence profesöre haber verdi. Hani Skibidi Skibidi diye konuşuyorlar ya. Ha işte bence o şekilde konuştu profesör yine. Ve profesör de bunun haberini aldı ve TV Man'lerin yerine sızdı bir şekilde bence. Bence bir şekilde yerlerine sızdı ve şu oldu arkadaşlar. Nasıl oldu söyleyeyim mi? Şu oldu. Burada Lucky kameraman. Bunun ismi Lucky kameramanmış. Biz buna ajan kameraman da diyebiliriz. Şimdi Yuukrp abimiz TV Woman ihanet etti demiş. Ama Yuukrp abi seni etiketlediysen ve bu videoyu izliyorsan sana şunu söyleyeyim. Bu yanlış bir şey gibi geldi bana. Kızma lütfen. Çünkü neden biliyor musunuz? Arkadaşlar bu Skibidi toiletlar sadece TV Man'ler ihanet edince nasıl öğrenir? Değil mi? Bir şekilde hadi Google çeviri vardı ya. Şimdi çok zeki bir tuvalet vardı bence. Çok zeki. Öyle bir şey çıkabilir karşımıza. 70 part 3'te ama part 3 nadiren göreceğimize göre bence part 3 gelmez. Bence de gelmez abi. Neyse. Bu TV Man Legosu. Bakın o kitaptan iki tane var. Bakın gördünüz mü? İki tane o kitaptan var. Peki birincisi neyi anlatıyor? Ruchki kameramanın tuttuğu kitap bu kitap. Bence büyük ihtimalle TV Man'lerin ışınını anlatıyor. Yani o ışını nasıl çıkartıyorlar onu anlatıyor. Ve televizyonları nasıl yapılıyor onu anlatıyor. Ve Skibidi Toilet'ler de böyle kitaba televizyon logosu koymuş. Yani koyamaz mı abi? Bunların eli yok mu? Elleri var. Mesela Skibidi Man'lerin. Onların elleri vardı. Kolları vardı. Şu kitap ne anlatıyor peki arkadaşlar? Şu kitap ne anlatıyor? Onu söyleyeyim. Bu kitap ise arkadaşlar TV Man'lerin televizyonunu bozmayı anlatıyor. Hani arkadaşlar şu vardı ya, hatırlıyor musunuz?
47. bölüme gidelim. Titan TV Man'in gittiği bölüm. Evet arkadaşlar, 47. bölüm. Burada o zamanlar Titan Speakerman parazitliydi tabii ki. Burada Titan TV Man gelmişti. Burada G-Man o zamanlar tam upgrade almamıştı. Böyle bir upgrade almıştı. Bakın burada Titan TV Man ışınını kullanıyordu. Gördünüz mü? Lazer falan işlemiyordu ona. Ama şu gelip, bakın şu gelip testleriyle o ses dalgalarını kesiyordu. Neyse. Bakın. Burada bakın. G-Man fark ettiyseniz bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şu ağız biraz garip olmuş da <laughs> neyse. Şu böyle durdurdum, ağzı biraz garip, garip oldu ama neyse, boş verin onu. Arkadaşlar bakın. G-Man o zamanlar gözüyle ateş atabiliyordu. Bakın. Titan TV Man'in televizyonuyla aman televizyonuyla değil. Televizyonuna, TV'sine yani lazer atıyordu ama hiçbir şey olmuyordu. Ama bakın Titan Speakerman bıçak almıştı ve ne olmuştu? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bıçak sapladı ve TV'si kırıldı. Görmüş olduğunuz gibi. TV'si kırıldı. Burada televizyona kırılmıştı Titan TV Man'in. Peki. Peki. Sakin olun. Ve bence bunu önceden araştırdılar. Yani o kitaplar önceden vardı. Ve Skibidi Toilet'lar, yani Parazitli Titan Speakerman'e bunu söyledi. Ve Titan TV Man'lerin televizyonunu kırmasının kırma yolu tek kırma yolu bıçak. Yanlış duymadınız. Bıçak. Gerçekten de bıçak arkadaşlar. Neyse. O televizyon, neyse. Yani TV Man'lerin bize ihanet ettiği falan yok. Ki zaten ihanet etseler abi. İhanet etseler Titan TV Man gelince şu anda bize çoktan saldırmıştı. Değil mi? Yani biraz akıl var, mantık var yani. TV Man'ler ihanet etmedi o yüzden. Ha peki. Peki. Videoyu bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Skibidi Toilet Mixed Universe Part 3 Episode 3 gelecek. 3. bölüm gelecek. Ama durun. Şu bölümü açarım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir kol vardı. Peki bu kol kime ait? Bir kameramana ait değil. Ve like işareti yapıyor.
Belki de Titan bu peki ne olabilir? Şimdi iki olasılık var. 20. bölüme gidelim. 20. bölüme gidelim abi. Evet arkadaşlar, burada Titan Kameraman vs G-Man vs yapıyordu. Savaşıyordu. Ve bakın, gördünüz mü? Burada Titan Kameraman bu Rocket Toilet yüzünden hasar almıştı. Derken gördünüz mü? Koru gitmişti. Ve koru şurada parçaları var. Peki bunun ihtimali var mı? Bence yok. Bir de 65'e gidelim. 65'e. Bence bu daha mantıklı bir şey. Arkadaşlar mantıklı bir şey demişken yani o eski Titan kameraman koluna benziyor ama neyse. Hadi 65. bölüme gidelim biz. Evet arkadaşlar, burada ne olmuştu? Bir dakika. He tamam durun durun. He bakın burada ne olmuştu? Titan kameramanın yine koru gitmişti. Yine Titan kameramanın koru gitmişti. Görmüş olduğunuz gibi burada Titan Speakerman yanıyordu sadece. O kaçtığı için pek hasar almadı. Ama Titan kameramanın koru gitmişti. Peki burada Titan kameramanın koru gözüküyor mu? Şu karanlık duman olabilir ama sanmıyorum. O patlamanın kara dumanıdır. Arkadaşlar bence bu Titan kameraman ve Titan Speakerman gidince ne yaptı? Ne yaptı bu profesör var? Profesör değil. Bir tuvalet. Bir büyük tuvalet. Bence Titan kameramanın korunu aldı. Korunu aldı. Ve bu şekilde Titan kameramanın koru artık tuvaletlerin elinde. Yani Titan kameraman yine upgrade alır mı diye sorarsanız almaz. Çünkü bence seri birazdan biter. Kaçıncı bölümde biter onu bilmiyorum. Ama hala devam ederse helal olsun. Ama Defuk Boom galiba 100. yaşa girmiş. Onun için bence adam yaşlanmıştır. 100. yaşa girmiş. Yani ben öyle duydum. Arkadaşlar ben öyle duydum. Neyse gençler. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere, hoşça. He bir dakika bir dakika. Yukrp abimiz demişti ki şu kameraman jetpackleri falan. He arkadaşlar onları bence tuvalet adamlar vardı ya böyle korları olan. Toilet Man. Skibidi Man yani. Skibidi Man'ler vardı ya. Hatırlıyorsunuz mu? He işte onların koru yok mu abi? Onlar getiremez mi? Getirir. Ve bar gibi de getirir.
Ondan dolayı da onlar getirdi, tamam mı? Ondan sonra da tuvaletler onları bir kafese yerleştirdi. Ve belki de kim bilir arkadaşlar. 63. bölümde hani şu Rush Speakerman'in vücuduyla olan Skibidi Man vardı ya. O kameraman jetpack'i olabilirdi. Belki. Belli olmaz arkadaşlar. Ve bu yüzden de arkadaşlar TV Man'lerin bize ihanet ettiği falan yok. Yani gerçekten korkuyorsunuz TV Man'ler ihanet etmiştir diye. Merak etmeyin, merak etmeyin. Korkmayın. İhanet etmediler. İhanet etseler şu anda zaten seri biterdi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.